iki bin yirmi model Ford Puma aracımız Style paket. Aracımızın gizli özelliklerini aktif ettik. Ee, aracımızda bulunan orijinal multimedya sistemi Sync iki buçuk. Ee, buna U S B'den video oynatma özelliğimizi açtık. U S B üzerinden video oynatabiliyoruz Full H D kalitesinde. Artı geri görüş kamerası montajımız oldu. Kameramız yüz yetmiş derece geniş açılı. Park sensörlerimiz yine aynı şekilde ekranda görünüyor. Kameramızı birazdan yine size göstereceğim. Diğer açtığımız gizli özellikler Amerikan Park. Şöyle gösteriyorum size. Farlarımız kapalıyken gündüz ledleriyle beraber sinyallerimiz sürekli yanık kalıyor. Arka parklarımız, farlarımız kapalıyken sürekli yanar vaziyette. Kameramız orijinal takmadık müşterimizin isteği üzerine. Bu şekilde standart bir kamera taktık. Dilenirse orijinal kamera da takılabiliyor. Görüntüsü bu şekilde. Aracımızda yine, e, kilitleme korna bildirimi, alarm, hareket halinde kapı kilitleme özelliklerini de aktif ettik. Hemen şöyle göstereyim size. Artı logomuzu değiştirdik. Aracımızın rengi kırmızı. İkinci kez bastığımızda bir, ikinci kez bastığımızda korna bildirimi, alarm özelliğimizi de hemen göstereyim. Aracın uyuması gerekiyor. Biraz bekleteceğim. Aracımız kilitliyken cam kırılıp, e, ya da cam açık bırakılıp ya da maymuncukla kapı açıldığı zaman sadece şoför kapısı değil diğer kapılar dahil bu şekilde korna ve dört, korna ve dört uyarısıyla bildirim veriyor. Araç sahibine hayırlı olsun, yaptırmak isteyenleri bekliyorum. Ankara Yeni Mahalle Selçuklu Caddesi'ndeyim. Konya, Kayseri, Batman, Mersin, Şanlıurfa, Eskişehir, e, Adana illerinde ekip arkadaşlarımız vardır. Tüm dostları bekleriz. Kumandadan tek basmada cam kapatma.